Mavi Gözler Çakmak Çakmaktı sergisini Özgür Aytekin Bey ile gezmeye başlıyoruz. Sevgili izleyenler, iyi seyirler diliyor size. Atatürk Diriliyor kitabını, Mühürlü Vagon kitabını, Atatürk'ün yasaklanan kitabını, Atatürk'ten Son Emir kitabını, Atatürk ve Cumhuriyeti Kuşatma kitaplarını mutlaka okuyun. Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci Bey yazdı ve mutlaka Atatürk'ümüze ait, Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'e ait sergileri gezin. Gerçek Atatürkçülere selam olsun. Sevgili dostlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduğunda milletvekillerinin kimlik kartları nasıldı? Bakın işte ilk milletvekillerimiz 1924'ten sonra ve 1924'ün ilerleyen yıllarında nasıldı? Bakın kendi tarihimize. Atatürk'ün vagonunda yurt dizilerini görüyorsunuz. Halkı selamlamasını görüyorsunuz ve askerlerimiz. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün bugün Alsancak'ta kapalı peronda bulunan Alman yapımı vagonun içerisinde Kurtuluş Savaşı'nda yer aldı ve gezdi, kararlar aldı ve yurdu kurtardı. İşte bu kitabı okumanızı tavsiye ederim. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk, Lenin, Stalin ve aralarındaki ortak noktaları öğreneceksiniz. Burada çok önemli bilgiler öğreneceksiniz. Kitabı da gösterelim. Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci Bey yazdı kitabı. Hatay, Türkiye topraklarına dahil olmadan önce yapılmış bir hatıra kahve fincanı çok önemli. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün
Hatırasına üretilmiş.
Üretilmiş bir saat görüyorsunuz. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün hatırasına üretilmiş 1930 civarı bir kül tablası. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün sigara tablası ve kendisi sarma sigara içiyordu ve Bafra sigarası içiyordu bildiğim kadarıyla. Özellikle sarma sigara içiyordu ve kendisine özel, kendi imzasını taşıyan. Bakın sigaranın üstünde General Mustafa Kemal ya da Gazi Mustafa Kemal Atatürk yazıyor. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'e ait 1925 civarı yapılan sigara tabakaları. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'e ait bronz bir obje 1925. Tam padişahlı değil, padişahın dışında ona karşı ve ona rağmen kurtulacaktır diyor. Atatürk'ten sonra da bugünlerde şöyle bir kitabı gösterelim size. Atatürk ve Cumhuriyeti Kuşatma maalesef kuşatıldı.
Mareşal Mustafa Kemal Atatürk hakkında Osmanlı Padişahı Vahdettin'in ölüm fermanı verdiği ferman. Kendi Şeyhülislam'ı bu fermanı veriyor. Görüldüğü yerde öldürün ya da asın diyor. Atatürk İzmir'e de annesinin yanına da gelemiyor savaş nedeniyle ve bu durum nedeniyle. İşte bu tarihi belgeyi Folkart Towers'ın koleksiyonunda var. Çok önemli bir belge. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün 16 Eylül 1922'de arabasıyla birlikte Genelkurmay Başkanı Fevzi Çakmak ve yaveriyle birlikte gezdiği görüntü. Çanakkale Savaşı'ndaki tuttuğu günlükler, cephe hakkındaki çok önemli bilgiler. İşte burada size önemli bir bilgi vereceğim. Verelim mi onu? Dur. Bir dakika. Sevgili dostlar, Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci Bey'in Atatürk'ün Yasaklanan Kitabı isimli kitabını mutlaka okuyun. Subay defterleri cephelerde nasıl ele geçirildi ve Osmanlı Devleti, Devleti Ala, Ataman Gazi Devleti nasıl çöktü? Bu kitapta anlatıyor. Devleti Ala dilinde, Ataman Gazi Devleti dilinde yazılıyor. Bakın, grup komutanlığının çizdiği bir harita. Bizim askerler. Türk-Sovyet dostluğu uluslararası barış için şimdiye kadar yalnız fayda getirmiştir. Bundan sonra da yalnız hayırlı ve faydalı olacaktır. Çanakkale kahramanı olarak ünlenen Mustafa Kemal Atatürk'ün Osmanlı subayı olduğu dönem. Sevgili dostlar, Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün 300 fotoğrafı ve objelerden oluşan bu muhteşem sergiyi Özgür Aytekin Bey ile birlikte çekiyoruz. Bakın, çok muhteşem bir ilgi var. Hedef 400 bin kişi gezmesi. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisindeki Tunceli Milletvekili beyefendi, ismini de okumaya çalışıyorum ama Mehmet Diyap Ağa.
Diyap Ağa. Diyap.
Evet. Evet sevgili dostlar, bu fotoğraf da çok önemli. Mustafa Kemal Atatürk'ün Muzaffer Kılıç ile Dikmen sırtlarında Ankara'daki o meşhur fotoğrafı. Sevgili dostlar, milli mücadelede, milli mücadele ve Kuvayi Milliye'nin tarafında olanlar, Atatürk'ün yanında olanlar, silah arkadaşları da bir fetva yayınladı. Mehmet Rıfat Börekçi Bey tarafından 153. Müftü tarafından imzalanarak yayınlandı bu. Tabii ki padişaha karşı ve Atatürk'ün tarafında olanların fetvası da bu.
115'te top mermilerinden yapılan bir anıtın yanından geçiyor. Bizim askerlerimiz yapmış. İzmir'e girmek çok zor şartlarda gerçekleşti diyor. İzmir halkının orduyu karşılaması muhteşemdi. Unutulmaz ve unutulmamalı. İzmir'e girmek kolay da. İzmir'den ayrılmak zor geliyor insana. Çabuk alışıyor insan. Çabuk seviyor İzmir'i diyor. İşte İzmir. Nutuk sevgili dostlar. Cumhuriyet'in 15. yıl dönümü baskısı. Çok özel baskılar. Nutuk'un birçok baskısı var. Çocuklar için, asker için, meclisteki milletvekilleri için, vatandaşlar için farklı nutuklar basıldı. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı geometri kitabı 1937 tarih. Çok özel bir kitap, çok anlamlı. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün zabit ve kumandanlarla ettiği sohbetler ve hasbihalle ilgili bir kitap. Kurtuluş Savaşı'nda ve Çanakkale cephesinde subayların ve komutanların kullandığı savaşla ilgili bir manevra kitabı, bir kitapçık aslında. Bununla birlikte bizim ordumuz ilerliyor. Şimdi size göre solda Nutuk'un ilk baskısı çok özel bir baskı. Ankara'da basılmış. Şimdi sağdaki baskıyı da görüyorsunuz. Mustafa Kemal Atatürk'ün 1927'de basılan Nutuk. Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'ün öldüğünde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde Cumhuriyet Gazetesi'nin başlığı. 11 Kasım 1938 Tan Gazetesi. Babamızı kaybettik. Büyük şerefimiz Atatürk. Dün sabah hayata gözlerini yumdu diyor. Atatürk Diriliyor kitabında da bambaşka bir konuyu siz okuyacaksınız. Millet Meclisi bugün saat 11'de bir toplantı ile yaparak yeni reis cumhurunu seçecek diyor.
Atatürk'ten Son Emir kitabı Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci'ye ait bir kitap. Mutlaka okuyun. Atatürk'ün verdiği emir hala geçerli ve Ankara'daki atın ayakları yere basıyor başkentte. Burada da Milli Mücadele yılında kullanılan bir bayrağımız elle dikilmiş. Daha önce ben Latife Hanım Köşkü'nde, Atatürk Köşkü'nde ve Türkiye'nin bazı bölgelerinde ki Atatürk Köşklerinde gördüm bu bayrakları ve terzi olmadığı için savaş sonrasında bu bayraklar elle dikilmiş. Sevgili dostlar, bu vatan kolay alınmadı. Unutmayın. Atatürk diriliyor. Peki nasıl? Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci Bey'in Atatürk öte dünyadan sesleniyor, ruhu yeniden bedenleniyor. İlahi nutuk, farklı bir nutuku anlatıyor size. Atatürk'ün ruhu nasıl diriliyor? Peki bedenlendiği beden kim? Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci bu kitabın içinde kendisi anlatıyor. Zaten açıkladı, o benim dedi.